Bunca zaman yalanlarınla güvenimizi kazandın. Sinsice sırtımızdan vurmak için. Sana yeğenimi emanet ettim ben. Yaptığın her şeyin bedelini ödeteceğim sana. Her şeyin!
Oo, uyanma vakti gelmiş.
Sen. Ama nasıl? Kötü adamlardan kaçarken düştüm. Bayılmışım. Sonrası yok. Yoksa o mu buldu? O mu getirdi beni buraya? Yanlış anladı her şeyi. Anlatmam gerek. Hain değilim ben.
Dur dur, o burada değil, rahat ol.
Nasıl geldim ben o zaman?
Sıddık.
İyi mi? İyi değil mi?
İyi iyi, bak kendine geldi. Senin de için rahat olsun. E hadi sen de dön artık işine.
İyi şükür. Kurtuldu. Kurtuldu.
O kim?
Ha, Sıddık. O bütün gün kağıt toplar sokaklarda. Arada bir de gelir burada soluklanır. Bir çayımı içer. Gelirken bulmuş seni. Almış arabasına getirmiş buraya. Şaşırma şaşırma. Zorda olan kalbi temizlere bir el mutlaka yetişir. Ama sanma ki o Sıddık'ın elidir.
Kalbin temiz mi diyorsun? Çok yanlış yaptım ben. Herkesi üzdüm.
İyi kızsın sen, iyi.
Sen de ağaç gibisin. Boyun kadar da kökün var toprağın altında. Herkesten gizli. Ama ben görüyorum.
Kim yalnızca göründüğü kadar ki iyi kız. Sen öyle misin mesela?
Polise gitmem lazım benim. Burada kalamam. Her şey için çok teşekkür ederim.
Dur dur, daha vakit var. Hiçbir yere geç kalmıyorsun, korkma. Geç sen otur şöyle, dinlen biraz, kendine gel. Kendini topla, gidersin sonra, rahat ol. Dur bir çay getireyim sana.
Çok teşekkür ederim.